Selamlar, ben Cihan Demirci. Amerika'da tır şoförü olmakla alakalı size detaylı bilgi vermek istiyorum. İlk çektiğim videoda permit almıştım ve bu permitle bir deneme sürüşüne, 10 günlük bir deneme sürüşüne çıkmıştım. Ve bu videodan sonra bayağı bir soru geldi. Soruların geneli nasıl tır şoförü olabiliriz ile alakalı. Bununla ilgili bu videoyu çekmek istedim. Bugün itibariyle okula başlıyorum. Okuldan sonra sınav olacak. Sınavdan sonra artık tır şoförlüğüne adım atmış olacağız. Bugün San Francisco'dan Ohio'ya yola çıkacağım ve 3 haftalık bir serüven başlıyor. Tır şoförü olmakla alakalı bir serüven başlıyor. En başta kendi eyaletimizden almamız gereken bir permit belgesi var. Permit belgesini aldıktan sonra okula gitmemiz gerekiyor. Bu okul 3 hafta sürüyor. 3 haftanın sonunda sınav oluyor ve o sınavlardan geçtikten sonra CDL dediğimiz tır ehliyetini almaya hak kazanıyoruz ve yollara düşüyoruz. Daha ayrıntılı anlatmam gerekirse tır ehliyetini almanız için öncelikle çalışma belgeniz ya da green card'ınız olması gerekiyor. Burada evrakla ilgili herhangi bir probleminiz olmaması gerekiyor. Bu aşamadan sonra kendi eyaletinizde, yani kayıtlı olduğunuz eyaletten DMV dediğimiz yerlerden permit belgesi, yani izin belgesi almamız gerekiyor. Bu izin belgesi aslında tır okuluna gidebilmemiz için gerekli bir belge. Bu aşamadan sonra istediğimiz eyalette istediğimiz tır okuluna gidebiliyoruz. Ben bayağı bir araştırma yaptım. Birçok yeri aradım, birçok yerle konuştum. Bana en yakın gelen Can Harmanşah'ın okuluydu. Kendisiyle birebir telefonda görüştüm, çalışanlarıyla, okuluyla görüştüm. Oraya gitmeye karar verdim. Permit dedim arkadaşlar, bunu geçmek istemiyorum. Permit almak için DMV'ye gittiğinizde yaklaşık 100 soruluk bir test önünüze geçiyor. Öncelikle bu testi İngilizce olarak geçmeniz gerekiyor. Daha sonra dediğim gibi okula gitmek gerekiyor. Bugün yola çıkıyorum. Saat öğlen 1.30'da uçağım var. San Francisco'dan Chicago'ya, Chicago'dan da Dayton Havalimanı'na geçeceğim. Oradan da okulun bizim için ayırdığı bir ev var. O evlerde kalıyoruz. Fakat orada yaşayacaklarımla alakalı çok fazla şu anda bilgiye sahip değilim. Bu aşamadan, yani şuradan en baştan başlayıp nelerle karşılaşacağım, oradaki gördüğümüz eğitimler neler, nasıl bir yerde kalıyoruz, okulumuz nasıl, bunların hepsini orada anlatacağım. Çünkü ben de şu anda henüz hakim değilim ama beraber gelin yavaş yavaş öğrenelim. Ben ne yaşıyorsam size de ayrıntılı bir şekilde bunların hepsini göstereyim. Aklımızda hiçbir soru işareti kalmasın. Hep beraber gelin bakalım neler yaşayacağım. Beraber görelim. Benimle misiniz? <laughs> Evet, havalimanına geldik. Şimdi saat 1.30'da uçağımız var. Aktarmalı bir şekilde okula gideceğiz. Aa, heyecanlıyım. Nasıl olacak? Nelerle karşılaşacağım hiç bilmiyorum. <laughs> Ama çıktık bir yola. Tırcılığa geçene kadar, tırımızın üzerine geçene kadar, yola düşene kadar devam. Durmak yok. Asıl macera tıra geçip yollara düştüğümüzde başlayacak. İşte o zaman her şey daha heyecanlı olacak. Şimdi aktarma yapacağım. İndim uçaktan. Bakalım, umarım yetişirim. Birazdan uçağa bineceğim ve Ohio'ya doğru devam edeceğim. San Francisco'dan başlayan yolculuk, saat 1.30'da başlayan yolculuk. Şu an gece saat burada 12. 12'de Dayton'da bitti. Okulumuzun bize ayarlamış olduğu eve gidiyorum. Orada diğer öğrenciler de var. Bakalım nasıl bir ortam bizi karşılayacak. Ve çok yoruldum. Buraya geldiğimde hava artık karanlıktı. Çok geç saate gelmiştim. Kaldığımız yeri çekememiştim arkadaşlar. Bu okulumuzun bizim için ayarlamış olduğu ev. Burada kalıyoruz. Güzel insanlarla tanıştım. O zaman çekip paylaşamamıştım. Şimdi paylaşayım dedim. Çok ferah, geniş, rahat, güzel bir yer. Bunu da gelmek isteyen arkadaşlar olursa belki kontrol etmek için videolarımızı izleyebilir. Bilgileri olsun diye çekiyorum. Sabah saat şu an 7.45. Okula geldik. 8'de ders başlıyor. CDL okulumuzdayız. Okulumuza giriş yapıyoruz. Ve koridorlarımız. Şimdi size tırlarımızın park alanını göstereceğim. Daha doğrusu çalışma alanımız burası. Bu trailerların olduğu yerin hemen arkasında bir alan var, park çalışmak için. Burada 3 haftalık süren eğitimimizin park dersleri aldığımız yerler. Bu tırlarda bizim çalışma tırlarımız. Şöyle kimse gelmeden çekip göstermek istedim. Yoksa burası biraz kalabalık oluyor. Burada bir yine çalışma alanı var. CDL sınavını geçmek için bizden istenen 4 tane park şekli var. Straight, direkt geri gelip öne gidiyoruz. Bu birincisi. İkincisi offset. Bu. Bu şekilde park ettikten sonra tırı geri geri gelip buraya yanaştırıyoruz. Sonra direkt devam ediyoruz ileriye. Sonra tekrardan oradan gelip bu sefer de bu tarafa park ediyoruz. Burada gördüğünüz 90. Bu bitmiş hali, park etmiş hali. Bu tır bu şekilde. İlk başlangıç şekli şuradan başlıyor, düz şekilde. Böyle geri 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 gelip Buraya sorunsuz bir şekilde girmek gerekiyor. Bu ikincisiydi 90 ve paralel var. Paralel de şu gördüğünüz mavi tırla yapmamız gereken olacak. Bu tırın şurada olduğunu düşünün. Geri geri gelip içeriye trailer'ı park etmek gerekiyor. Bunlar sınavda sorulacak parklar. Ama bundan önce in-cab dediğimiz, yani tırın içinde bir sınav var. Direksiyona oturuyoruz ve belli yapmamız gereken havalı sistemlerle alakalı sınav oluyor. Hocalar yanımıza oturuyor. Ellerinde kağıtlar, puanlama var. İçeriden başlıyoruz. İçerideki sınavı bitirdikten sonra dışarıya çıkıyoruz. Tırın önünde ışıklarla alakalı birkaç bir şey söyledikten sonra, çok uzun bunlar. Bunlar çok uzun. Geçiyorum. Tırın tüm parçalarını tek tek sayıyoruz. Egzozdan başlıyoruz. Egzozun bütün parçalarını sayıyoruz. Ondan sonra buraya gelip tırın ön kaputunu açıyoruz. Burada gördüğünüz bütün parçaları saymaya başlıyoruz. Bütün parçaları saydıktan sonra buraya geliyoruz. Coolant rezervuardan alternatöre, basamak, bu bölümü, kablolar, airlines, frame, yani bütün bu parçaların hepsini A'dan Z'ye, lastikler, lastiğin içindeki parçalar, bunların hepsini tek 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 sayıp hala gelip buradakileri hepsini sayıp en son arkaya geliyoruz. Arkada buradaki parçaları, kapıyı, ışıkları, plakaya kadar her şeyi tek tek saydıktan sonra sınavı sorunsuz bir şekilde yaparsak bitiriyoruz. Ondan sonra parking'e geçeceğiz. Parkingi de sorunsuz yaptıktan sonra road test var. Yola çıkıyoruz. Yoldaki testi de problemsiz yaparsak CDL ehliyetini almaya hak kazanıyoruz. Zor mu kolay mı siz karar verin. Yorumlarda konuşalım.
Evet, şu an Cihan abimizle paralel parking nasıl yapılır onu çalışacağız.
Aynen. Aynen. Paralel parkingdeyiz. Yağmur yağıyor. <laughs> Yağmur çamur demiyoruz. Devam ediyoruz.
<laughs>
Aynen. Evet, şimdi tırımızı bir hemen geri çıkartalım buradan. Camlar falan bayağı ıslanmış ama sıkıntı yok.
Aynen.
Gel kargo gel. Gel. Ah ulan ah.
Paralel parking de açıkçası en zor parking çeşitlerinden biridir.
Evet.
Şu an Cihan abimizle paralel parking nasıl yapılır onu deniyoruz.
Evet, şimdi aynen.
Hazır mıyız kaptan?
Hazırız, başladık.
Okey.
Hemen şöyle çok kıvırmadan hemen sol yapıyoruz abi.
Çok güzel.
Hop.
Geldik. Onun sol arka tekerleri ortaya geçtikten sonra artık geri geri gelmeye başlıyorum. Çünkü biliyorum ki orada buradayız. Biliyorum ki onun arkası girdi. Tamam mı? Ben şimdi onu birazcık daha bu tarafa doğru yapacağım. Sonra buraya cuk diye içeri vereceğim gari.
Paralel parking yaparken bu tarafta ve arka tarafta yeşil konlar var. Aracımız ve trailer yeşil konun içinde kalmak zorunda. Yoksa sınavımız geçersiz sayılıyor.
Aynen.
Yakında yoldayken de videolar gelmeye başlayacak.
Trailer'ımızı soktuk. Şimdi bu tesadüf mü değil mi görelim. Bir kez daha yapalım. Tesadüf olup olmadığını görelim. Ne oldu? Niye pıs yaptı bu?
Hava mı kaçırdı abi?
Allah Allah galiba. Pardon, bir tane temiz çek, ondan sonra daha uğraştırmayacağım seni.
<laughs>
Gürkan yapıyorsun bu sporu Kardo.
Eyvallah Cihan abi.
Bir söyleyeyim mi bak, ne zaman orada o açıklık kalsa yine girişte zorlanıyoruz.
Geliyoruz.
O yüzden dorseye her zaman o açıklığı korumak lazım. O yüzden sola atacağız. Birazcık
Açıklık derken neyden bahsediyorsun? Genişlik oldu mu?
duba var ya, yani gireceğimiz nokta var ya, gireceğimiz noktada arka teker eğer bu kadar fazla açıklıkta kalırsa ondan sonraki giriş açısı doğru olmuyor.
Evet.
O yüzden dorseyi her zaman birazcık daha daraltmak gerekiyor. O direksiyon çevir çevir gitmiyor ya. Ay.
Helal olsun reis.
Ha, Kardo hemen bir kontrol edeyim. Ben girmişiz bakalım. İnerken her zaman geriden. Bir kontrol ediyorum, sen geç Kardo. Şu iki dubaların arasına girmek. Başlangıç noktamız orasıydı. Ve tırımızı ok gibi, ok gibi buraya soktuk. Helal. Güzel. Çok güzeldi. Devam. Yapıyorum bu sporu. Abi! Amerika'nın en kral tırcısı. <laughs>
Bu vardı oraya. Düşseydi yarrağı yemişti amına koyayım. Can
Gidiyor mu abi?
Aynen.
Bugün sınav geçtim arkadaşlar.
Aynen.
Hayırlısıyla. Gerçi
Daha bugün geçti. Bize de moral oldu.
<laughs> bu gerçi şey parası.
Pazartesi de biz halledeceğiz inşallah.
Sertifikası. Sınav değil de kursu bitirdiğime dair.
Aynen. Kursu bitirdiğine dair sertifikayı da aldı.
Ama sınava geçtim.
Kardumuz artık ehliyeti de evine gelecek.
İnşallah.
Finally.
Darısı sizin başınıza abi.
<laughs> İnşallah.
Kendisini yolcu ediyoruz.
Şu an 130 kilo.
Sıra başlayınca
170, 180, 200'e kadar yol var.
200, 220 hedef.
Yollarda görüşeceğiz kardeşim. Seni tanıdığım için gerçekten çok memnunum. Evden bir kişiyi eliyoruz.
Geri adada 5 kişi kaldı.
5
Kaldık. 5 kişi kaldık değil mi?
5 kaldı.
5 kişi kaldık. Bir de biz de pazartesi salı gibi gireceğiz. Onlar biraz yolu uzundu.
Nasipse-
O yüzden erkenden girdiler.
Altıncı
Nereye gidiyordunuz?
Jersey.
New Jersey'ye gidiyorlar.
Dördü bulur gitme.
Yola çıkacaklar birazdan. Kardeşim seni de tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Vallahi tanıdığım için çok memnun oldum.
Yani ben de aynı şekilde.
Artık New Jersey'de
İnsaniyet olarak hem öyle hem de burada kurs aşamasında bana birçok konuda çok yardımcı oldun.
Sağ ol kardeşim.
Buradaki herkes tabii ama o parklarda birkaç noktayı bana şey yaptığın için biraz
PTI
Sağ ol. İnşallah
sana biraz daha torpilliyim abi bu konuda.
İnşallah biz de o rahatlığı geçeceğiz.
İnşallah.
İki kişi yolcu ediyoruz, kalıyor. Bu kadar kişi biz de pazartesi salı günü
Driving hocam.
Aynen burada da kral var. Tırağın babası. Box Tırağın babası. <laughs> Arkadaşımız da o da eski tırcılardan. <laughs> Ama şu an geçen iki arkadaşımız var. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. İnşallah yollarda görüşeceğiz. Evet, şimdi pazartesi ve salı sınava girecekler için çekiliş yapıyoruz. Buradaki bütün arkadaşlar pazartesi girmek istiyor. Ben de dahil. Şimdi Can çekiliş yapacak, bakalım. İlk talihlilerimiz kim? <laughs>
Bu pazartesi gününe ilk dördü çekecek hoca.
Tamam.
Kim çıkarsa o.
Evet, hep beraber pazartesi
İnanıyoruz. Başaracağız.
Gürkan.
Aa, Kardo tam değişiyor sen zaten.
Neden abi anlamadım.
Nasıl?
I don't
Al şunu koy cebine.
Ben çok şanslıyım ha.
Beni çekersin.
Çok mu bu?
Bakalım.
Ümit. Ümit.
Aa, güzel.
İyi mi oldu kötü mü oldu?
Çek değişik çek iyi olur.
Beklenen isim.
Neden mi? Erkan abi.
Yeah! Çok güzel. Kardo harika. Süper bir şey oldu bu.
Kime çektirelim?
You're the last one. You're the last one.
Beni çekin şuradan artık ya.
Sen çıkacaksın bro.
Thank you so much.
Ben.
Hiç sevinmedik. Sağ ol. Teşekkürler Kardo. Can'la beraberiz. Yola çıkacağız. Eğlenceli video çekeceğiz. Son iki günümüz kaldı. Bu tırla bugün yola çıkacağız. Onu da gösterelim.
Aynen.
Şöyle.
Hangisini istersen abi.
Hangisini istersek. 2024 tırlarımız var. Ya bununla ya da diğeriyle çıkacağız.
Evet. Şimdi yardtayız. Hafta sonu en güzel şey yarda gelmek.
Evet.
Şimdi yola da çıkacağız az sonra ama burada
Oo, krallar çalışıyor ya. <laughs> Şampiyonlar Ligi.
Ya dedi ki ben tutar giderim buradan dedi.
Hüda, Kardo aynen ya, sen sağlam çalışıyorsun ya.
İki forkliftle kaldırdılar lastiklerle.
Vay be.
Nasıl inecek? Önemli olan o.
Yok, rampayla inecek o basit.
Ha, şurası.
Ha.
Flatbedçiler çok bilmez böyle şeyleri.
Kardo.
Şey, bunu almıyor musun?
Enişte ben bir gireyim mi altına?
Güzel açılardan gene alıyorum abi seni.
Evet, gelecek gene. İlk çatalı yorumu.
Onur'un şu anda yüklemesini izliyoruz. Bu işin kolay yolu yok. Zor. Bas biraz. Bas bas biraz bas. Sonlara yaklaşırken her şey çok daha heyecanlı oluyor. Pazartesi artık sınava giriyorum. Büyük büyük gün. Heyecanlıyım. Krallar yola çıkıyor. Şimdi onları yolcu ediyoruz.
Hadi görüşürüz.
Kardeşim kendine çok iyi bak.
Allah'a emanet.
Hadi sen de.
Burada da mı kamera var?
Hadi oğlum.
Görüşürüz. Çok memnun oldum. Ben de.
Selamlar. Son gündeyiz. 3 haftayı bitirdik. Bugün pazar. Son bir kez okulumuza gideceğiz. Son parkingleri çalışacağız. PTI ve InCap dediğimiz inspection'ları tekrardan böyle bir yapacağız. Gözden geçireceğiz. 3 hafta nasıl bu kadar hızlı geçti bilmiyorum. Gerçekten yani anlamış değilim. Ama buraya gelmemle beraber çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar edindim. Ve tecrübe olarak çok ciddi şeyler öğrendim. Okulda çok güzel şeyler öğrendim. Hatta bakalım, çok net değil, güzel bir haber vereceğim işle alakalı da belli olduğunda. Onunla ilgili de bir gelişme var. Şimdi bunların hepsini bir kenara koyalım. Yarın büyük gün. Yarın sınav günü. Yarın sabah saat 10 gibi falan sınava gireceğim. İlk bir arkadaşımız girecek, ikinci ben gireceğim. Benden sonra iki arkadaşımız daha, toplamda 4 kişi sınava gireceğiz. 3 hafta sadece bunun için hazırlandık. Her gün ders gördük, sınıfta ders gördük, hocalarımız yardım etti. Emek var, ter var. Şimdi tüm bunların artık sonuna geldik ama bence halledeceğiz, sorun olmayacak. Şimdilik bu kadar. Beraberiz. Uyandık. Sabah 6:45 gibi. Şimdi yola çıkıyoruz. Bir 45 dakikalık yolumuz var. Sınav alanına gideceğiz. Büyük gün. Bakalım neler olacak. <laughs> Sınav yerine geldik. Birazdan gireceğim, sınava gireceğim. Önümde bir siyahi bir arkadaş vardı. Çok basit bir şeyden kaldı. Diğer arkadaş şimdi yapıyor. O şu an güzel gidiyor. Geçti birçok yeri. Şimdi road test'e gidiyor. Onu yaptıktan sonra sırada ben varım. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek göreceğiz.
Geçtim, geçtim, geçtim. <laughs> Geçtim. Bitti işte bu kadar. Vallahi var ya, bütün bu emekler, bu kadar zorluk, okul, zaman hepsi güzel sonuçlandı. Sınavı geçtim. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Sırada arkadaşlarımız var. Onlar ne yapacak göreceğiz. Kardeşim ne düşünüyorsun? Yarın sınava gireceksin.
Sınava gireceğim, hazırım. Sizin tecrübelerinizden faydalanacağız bugün.
İnsan değil mi arkadaşı falan geçince bir rahatlıyor.
Oluyor oluyor. Aynen. Aynen ha. <laughs>
Bizden önce işte bugün buraya 4 kişi geldik. Bizden 3 kişi girecekti. Bir tanesi de siyahi arkadaştı. O girdi, tamam şimdi o girecek geçecek ki bize motivasyon olsun. Tıra bindi. Bindikten 5 dakika sonra değil mi?
İndi. Chelsea aynen kadın konuşmaya başladı.
Kadın bir şeyler söylemeye başladı falan böyle dedik yani bir gariplik var, bu kesin kalacak.
Kaldığını anladık zaten onun.
Neyse öyle olunca biraz motivasyon insanı düşüyor. Ulan nasıl oldu falan dedik. Neyse ben girdim geçtim. Şimdi Akif abi road test'te, o da muhtemelen geçti. Ümit de yarın giriyor bizim evden. Sonra bir de Fahrettin abi kalıyor.
Fahri abi var. Fahri abi.
Ha, bu da Gürkan da var bugün. Gürkan da girecek.
Gürkan'ın var bugün. Gürkan halleder.
Gürkan da halleder sınav alanına.
Bugün sizin tecrübeleri bir eve gidince konuşacağız.
Aynen aynen güzel olacak.
Nasıl?
Ama Ümit zaten çok iyi. Hem parkta hem de ezberde falan filan hepsinde çok iyi.
Sağ ol. Sağ ol.
Yani bu zaten anlatmıştım galiba nasıl oluyor, nasıl bitiyor falan bu sınav alanında neler soruluyor işte sınava girdiğim zaman. PTI ve INCAP dediğimiz şeyler var. Bütün parçaları tek tek saymak gerekiyor.
İşin zor kısmı aslında.
Ya işin zor kısmı o. Çünkü en ufak bir şeyde yanlışlıkla bir işte frene bir şeye dokundurduğun zaman direkt cancel yapıyorlar. Hiç uğraştırmıyorlar bile.
Aynen.
Ama işte yani o konuda neyse ki bir şekilde hallettik. Onu yaptıktan sonra zaten park falan 3 haftadır park çalışıyoruz. 2 haftadır, 3 haftadır park çalışıyoruz.
Aynen. Bıkıyor insan zaten okulda.
Yani onu zaten artık tırın üstüne binmiyorduk okulda park yapmaktan, onu anlamıştık. Burada birazcık sınav heyecanıyla birazcık garip oluyor ama hallettik. Şimdi Akif abi var ve 3. sırada <laughs> Gökhan. Gürkan da şu an heyecan var mı?
Aynen. Abi heyecan var.
Vallahi.
Heyecan olmaz olur mu? Yani.
Ya bu adam okula gelmeden önce tırın üzerinden inip geldi. Zaten hani training yapıyordu arkadaşıyla falan. Zaten gözü kapalı girecek.
Aynen.
Sınav olayı da bir problem yaşamayacak. Zaten İngilizcesi falan çok iyi. İngilizcesi kötü olan arkadaşlar normalde biraz problem yaşayabiliyor ama Gürkan halledecek. Ben sana güveniyorum kardeşim.
İnşallah. <laughs> Ya şey, okulda yapıyorum. Okulda yapmamda sıkıntı yok ama şu an bir heyecan var. Hani o heyecana yenik düşmezsem başaracağıma inanıyorum.
Bence yapacaksın. Ya bir de sınava giren kişi çok böyle relax yani onun rahatlığını hissediyor insan. Ben de çok heyecanlıyım ama tıra binince böyle konuşunca falan böyle bir rahatladım. Sakin, nefes al, tık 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 koyup geçeceksin abi.
Hmm.
Güzel olacak.
İnşallah. Bugün 4'te kaç? 3'te 3 yapıp eve gideceğiz o zaman.
Aynen öyle.
Aynen.
Senden de o şeyi bekliyoruz.
İnşallah.
Kral da burada. <laughs> Can. Vallahi bugün Acayip mutluyum. Şimdi ben hallettim. Akif abi halledecek. Gürkan da hallettiği zaman bizim evden 3'te 3 gideceğiz.
3'te 3 beklediğimiz bir sonuç.
Aynen.
Yarın da 5'te 5 oluyor.
Bizim ev komple.
Daha doğrusu 7'de 7 olmuş oluyor. Diğer çocukları da sayarsak.
Evet.
Taha ile Furkan.
Taha ile Furkan da onlar biraz erken gitmesi gerekiyordu. Biraz önce girdiler. Ya şu an çok iyi gidiyor. Acayip keyfim yerinde. <laughs> Yük kalktı. Bizim evde komple geçtikten sonra full eksiksiz devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum sana her şey için.
Aynen. Ben teşekkür ederim abi.
Çok sağ ol. Ve hocalarımıza da.
Selamlar. Güzel bir şarkıyla. Neydi bizim?
<laughs> Bir kere de bana ihtiyacın olsun.
Bir kere de.
Bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadım ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz bu taş kalbim.
Hadi bakayım. Darısı senin başına. Hadi bakalım. Sakin ol.
Tebrikler, tebrikler.
Abi tebrik ederim.
Darısı senin başına. Hadi bakalım.
Yarın hallederiz abi.
Eyvallah.
Abi tebrikler.
Eyvallah. Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Şovunu yaptın.
Tebrikler abi.
Sağ ol.
Süpersin ya.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Tebrik ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hiç girilmeyecek yerlere girip iyi kurtardın.
He.
Yani başlangıç pozisyonu bayağı şeydi. Ama bitiş çok güzeldi.
Evet, ben o dediğin ayna var ya, hakikaten
Gürkan sen verdin mi
Değil mi?
sağ taraf
kağıtları?
Sağ ayna.
ayna beni
Yok, kağıt vermedim daha.
Ver.
yanılttı.
Değil mi?
Bak gördün mü?
Hatta düzelttiğim halde hemen aldım ileri.
Sağ ayna.
Sen
Hiç içeri atayım da ondan sonra ileri alayım.
Aynen.
Şeyde vardı orada. Offset var ya.
Ya offset'te o çaprazı kaçırdım, onu anladım ama dedim zorlamayacağım.
Evet.
Mesafe belki olur olmaz dedim, hemen ileri aldım.
tam böyle örnek sınav yaptın abi.
Güzel, gayet güzel kurtardın.
Sınav nasıl olması gerekiyorsa öyle yaptın.
Ha, öyle mi?
Bence de.
Burada inişin iki kere
İki kere falan.
Burada evet.
hani bir öğrenciye
Ben onu bilerek zaten biraz daha yanaşırdım oraya da ben inadına indim zaten orada.
yok, bir öğrenciye izletsen aynı bu şekilde yaptı diye tam öyle yaptın.
Evet.
Acele etmedin. Güzel yani tekrardan baktın.
Acele yok, garanti.
Aynen. Güzel abi, tebrik ederim valla. Süpersin.
Eyvallah, sağ ol.
2'de 2 yaptık.
Aynen 2'de 2.
Şimdi Gürkan'ı bekliyoruz.
<laughs> Gürkan'da sıra.
Hadi bakalım.
Bir anda 3'te 3.
İnşallah.
Mendilimde gül oya. Çık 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 çık. Gülmedim doya doya. Biz bir sınavı geçtik, yollara düşüyoruz.